Yani ben gece nöbetçiydim zaten, buradaydım kendimde. Birden tolu bastırdı. Ardından dışarı çıktık, bizim arkadaşlarımızın aracı vardı burada. Onları kenara çektik buraya, çatının altına alalım diye. Ardından birkaç arkadaşımızın aracı kaldı dışarıda. E, toludan dolayı alamadık daha doğrusu. Sonra birden bastırınca herkes buradan geliyor. Karanlıktan gözükmüyor burası, birikinti. O yüzden giren bodozlama girdiği için direkt kaldı yani ortada. Bir iki tane aracımız kaldı. Yani hepsi bir anda gelişti zaten. Yarım saat içinde tolu ufaktan bir başladı. Ondan sonra hiç durmak bilmedi yani, birden yağmaya devam etti. Öyle devam edince de birikinti bayağı çok oldu.